Aynen kardeşim, Aras Kargo.
Ne yapayım?
<chuckles> Ok.
Ömer senin tokatlarım bak, zorlama kardeşim.
Yok öyle bir yok öyle yok öyle bir şey.
Tokatlarım diyorum. <laughs> Uzun zamandır tokatlamıyorum, kendime gelmeyeyim yani.
Yok öyle bir şey.
Ömer yapma.
Ok. <chuckles>
Arkadaşlar şimdi Ömer'i şurada düşünün. Ömer'i şurada düşünün tam olarak şöyle.
Siyah.
Bu kadar yeter sana, çok vuruyorum ben Ömer ya. Bu kadar yeter sana.
<chuckles>
<laughs>
Yanlış anlaşıldı kanka o.
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Deniz var yanımda ama Deniz'in mikrofonu şu an kapalı. Arkadaşlar beraberiz. Omegle takılıyoruz. Ee, Omegle'dan kız falan bulacağız. Gacıları tavlayacağız. Yani oyundan falan ekleşeceğiz. Sonra Instagram, sonra Twitter, telefon numarası, WhatsApp, Telegram. Ortaya karışık şeyler olacak. Umarım video hoşunuza gider. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Haydi hemen videoya geçelim. Let's go.
<laughs>
Bu ne? <laughs> Direkt gece.
Sen ne yapıyorsun? Lan zehir harbi sen. Oha tanıdı lan.
Ananı oy.
Ananı sikeyim.
Kanka Allah'tan ses çıkmadı. El sürü.
Nezaret odası soğuk ve buz tutar.
E oğlum bu ne? Böylesini mi attı?
Sol, taraf, sol taraftaki Fuat değil mi lan?
Yayıncı lan bu.
Değilim.
Kesin.
Tek misin şu an yoksa arkadaşlarım var yanında?
E, bir tane kardeşim var. O da aklı hiçbir şey ermiyor, merak etme.
Ha iyi iyi. <laughs> Kaç yaşındasın?
Altı.
Ha iyiymiş. Ben de on yedi. Ama ben kaç gösteriyorum mesela? on beş falan gösteriyorum değil mi?
Küçük gösteriyor. On, aynen. Ben de tamam diyecektim.
Boyun kaç senin?
Yapmış.
Çok iyi. Gayet iyi.
Sen?
Benim kaçtır tahmin et.
bir yetmiş beş, bir yetmiş.
Tek attın ama çok böyle ucuz kaçtı. bir yetmiş üç. İyi, o da iyiymiş.
Güzel. Boyu boyuma.
Sen tam bana göresin bu arada. Sen
Saçlarım örülüydü ve açtım üç dakika önce.
gayet güzel, gayet güzel. Bir şey soracağım. Oyun oynuyor musun? Oyun falan, herhangi bir oyun.
P U B G Mobile oynuyorum.
P U B G Mobile oynuyorsun. Hemen aydınlat çabuk.
elli sekiz.
Dur.
Kim bekle.
Bak.
Yazıyorum yazıyorum yazıyorum.
Dur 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 dur.
elli.
Söyle.
elli sekiz.
Aha.
Evet.
dokuz, hayır nasıl, aynen elli sekiz on sekiz üç yüz kırk bir.
Evet. Sen yoksa miyavsı olanlardan mısın? Olanlardan mısın?
Yok yok yok.
Değilsin. Ya iyi o zaman. Tamam. Senin sevgilin de yoktu değil mi?
Abi abi abisine sor.
Yok yok.
Artık var o zaman.
A few moments later.
Miyavla diyoruz, miyavlamıyor. Instagram ver diyorum, vermiyor. Ee, yani
Aha. Ben de oyuna gireyim de bir şeyler yaparım.
Buna Barışçı uçak atmış.
Ne?
Gerçek Barışçıyım lan.
Bilmiyorum ki.
Değildir oğlum.
gerçek.
Amanı s**eyim, gerçek mi?
Gerçek olamaz.
Biz Instagram falan da vermiyoruz. Ben gidiyorum o zaman, Allah'a emanetsiniz.
seksen bir.
Görüşürüz. Dayı. Dayı. <laughs> Ya yine bu.
Ha. Sürpriz amına koyayım. Yusuf izle burayı kanka. <laughs>
<laughs> Ya hayır, dur, bir anda o şey çıkacak, doğru dur. Lan sakın sakın çıkartma o şeyi. Sus, hayır çıkarma, tamam mı? Çıkaran ne olsun? Çıkaran ne olsun?
Bu arada.
Çıkaran ne olsun? Evet video. Evet ses çıkart, tam çıkart. Çıkarttım ama ben bir şeyi fark ettim, orada bir şey oldu da.
Çıkart çıkart. Çıkart.
Çıkar.
Çıkartırsam ben geçiyorum ben sana, bay bay. Onun adını Oğlum korkuyorum her seferinde.
Yo, bro.
Hey bro.
Are you streaming?
Yes.
Yeah, bro.
<laughs>
Can you sing a Turkish song for me?
Bir s**k bilmiyor.
I don't understand.
A song singing. Can you?
I no no.
Yes.
No.
Which city you from?
Bu ne diyor?
Selam reis.
Kız olsam var ya. Hatta kız olmaya gerek var mı? Çıkarıyorum. Ay, yakışıklı be. Yerim seni.
Ben seni yerim bebeğim.
Lan.
Ananı s- <laughs> Gözlüğü görüyor musun?
Lan.
Ne oldu?
Lan.
Ne oldu ya?
<laughs> Lan ne oluyor?
Ne ne oluyor?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sakin ol değil, sakin ol.
Kim oğlum, sen sakin ol. Ne oluyor?
Tamam ben de sakinim, okey. Gözlüğü bir çıkarır mısın?
Neden?
Kötü şeyler görüyorum. <laughs>
Niye oğlum? Ray-Ban gözlük işte. Nesi kötü ki?
Yani. Peki ekrandaki yazı niye gitmiyor? Yani artık ileriye sarmalısın bence.
Bu mu? Bu film. Bu arkadaş
Aynen. Filmi birazcık ileriye sarsana. İzleyeyim bakayım ne var orada.
İleriye sararak niye izleyeyim kardeşim? Bu filmi bana bir arkadaşım önerdi. Dram filmiymiş. Çok acıklı, hüzünlü bir filmmiş.
Öyledir, öyledir. Çok acıklıdır.
Dedi ki eğer bak bu filmi izlerken sen çok ağlarsın dedi. Yanına peçete al dedi şöyle.
A few moments later.
Şimdi mi?
Ha, şimdi gel V S atalım. Omegle'dan buldum manitamla V S. Ama M dört kaymasız.
Bak sakın bak kayıtmayı taçayım deme. Zaten yeneceğim de sen onu bunu geç de. Şey.
Bu ne çok oldu ya.
Tamam, seni seni, seni, seni de yenersem hiçbir şekilde, hiçbir şekilde o videoyu falan bir yerde görmeyeyim, karşıma çıkmasın.
Tamam, beni V S'de yenersen. Tamam, ben yenersem atıyorum.
Yoksa hayır, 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 hayır.
Evet öyle an şimdi anlaşma böyle olmalı.
Anlaşma, hayır bak anlaşma böyle olmasın, tamam mı?
Bak sen yenersen videoyu paylaşmam, hiçbir şekilde paylaşmam. Ama ben yenersem paylaşırım.
Ya ama ben, hayır belki çok güzel oynuyorsundur, onu bilemem.
Yo, ben çok kötüyüm. Gidelim. Bak görebileceğin en kötü oyunculardanımdır ben.
Ama hayır. Böyle olmaz.
Nasıl olsun?
Oğlum sen çok tatlısın.
Oh, you touch my tra-la-la.
Sen daha tatlısın da.
Kendi evimde olsam böyle olmaz arkadaş. Neyse tamam.
Ama Samsun'da oturuyorsun ya.
Samsun'da değilim normalde.
Normalde neresi?
İstanbul.
İstanbul'da mısın şu an? İstanbul'a geldiğinde söyle, buluşuruz.
Hayır
Net buluştuk.
yarın olsun.
Yarın İstanbul'dasın.
Evet.
Hadi oyuna gir, V S atıyoruz.
Neyse hadi girelim bebeğim.
Oo.
Hadi gel. Seni bir eleyim. Hadi gel.
Hadi. Tamam.
Discord'a gelsin, Discord'a.
Hadi. Bu arada Discord kullanıyor musun? Discord'da da gelebilirsin aslında.
Hayır ya.
Gelsin Discord'da, ne olacak? Discord'dan konuşalım hadi.
Hayır. Hadi oyuna gel. Oyuna gel.
Hadi senin sesin çok tatlı, tam tam miyav sesin var.
Hadi hadi bana ne bana ne. Bana ne bana ne oyuna gel. Bana ne bana ne. Hadi gel.
Tamam. Gir oyuna. Kanka oyundan tanıştığım kız da V S K pompa ki.
Çağırmayacak ki onu onu o, o, o da kart yok ya lan. Amına koyayım var mı?
Bu kız çok tatlı, çok yemin ediyorum bu kız dünyanın en tatlı.
İsteğimi kabul et lan.
İstek mi attın bana? Arkadaşlar yengenize sulanmayın. Şşt, Deniz sakın görmeyeyim kardeşim.
Evet, I D alındı.
Ya kanka sen yap.
<laughs> Lan ne oluyor? Kanka bir dakika, çok heyecanlandım. Kız bana çok tatlısın falan diyor kanka yani. Geldim. Nerede bu miyav? Gel pis pis pis. Gel tümünden siz.
Bize oyunu ekranı versin keşke ya. Harbi.
The blue team has scored for the
M dört müydü?
Annemler.
first time!
Tamam, ağlayacak şimdi dur. Bugünkü miyavsı alıyoruz ki. Bak şimdi.
No mercy!
Kanka şimdi K N T'de benim daha iyi olduğumu bilmiyor şimdi kız değil mi? <laughs>
Reloading!
K N T'de iyiymiş bu ya, öyle diyor. Yani buna yenilsek.
Target down!
Kanka sen ne yapıyorsun? Çok tryhard oynuyorsun ha. Yavaş abi.
Kanka.
<laughs> Yavaş. Ne ne yapıyorsun? Ha.
Nice shot!
<laughs> Yok abi böyle bir şey.
Cover me!
Kill! Killing spree for the blue team!
<laughs> Meydandan çıkamıyor.
Seni silecek kanka, seni silecek bu. Ona göre oyna. Öpücük atsana.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün
Aa, bu yapılır mı?
Acıma birader.
Tam bir TikTok videosu ha. Millet
İsrail bayrağı.
Be. Tamam, kayıt aldım.
<laughs>
Clear! Reloading!
Bir şey söyle, ben çok normal vuruyorum sana ya.
Oğlum sen hilesin ya. Amına koyayım. Uçan tekme atıyor mu?
Eğer ben bu kızı istiyorsanız bir acıyorum şu anda bak.
Gel gel canına.
Yani şey yap lan. Seni yenilirsen, çok hard yenilirsen
Sen iyilesin diyor.
Cover me!
şey yapar.
Der değil mi?
Gider. M dört mü çekti?
Reloading!
Değil mi? Vurmuştum. Kanka ben M yirmi dört oynayayım mı buna? Bak ben bunu M yirmi dört oynayacağım.
M dört
Kudurtacağım bunu, bekle.
No mercy!
Kanka ben harbi normal vurmuyorum ha. Bu saatlerde bana bir şey olmuş. Sabah sabah saatin dört buçuğu.
beş ne dört buçuk.
Beş hatta.
on beş saat beş.
İzle.
Enemy down!
<laughs> Bomba bre.
Cover me! Enemy down! No mercy!
Ranger V iki her pozisyonda her pozisyonda yere yatıyor.
<laughs> Ay Ranger. Ranger.
Half of the match is over, and the blue team is in the
Yumruk atsana.
Silah çek de göreyim. Hadi bir silah çek hadi.
lead.
Aha. Aha. Aha.
Oh.
Hasik.
Oh.
Enes tavaya mı?
<laughs> Oğlum dur dur.
Enes tavaya mı?
Lan.
Arkadaş. <laughs> Ne yapıyor oğlum bu hasar yiyince duruyor.
<laughs> Aynen. Harbi.
Killing spree for the blue team!
Kanka dur dur. Bak kızla keşke bir şartına falan geçelim ama oyundan sesim gelmiyor ya.
Hayır. Lan buruk kız ya. Kanka ben bu bana ne? Ben ben bak ben bu kıza sinir oldum. Ben bu kızı çok sevdim ama kanka. Harbi çok tatlı kız yani.
Daha demin diyor aşık oldum. Şimdi diyor sinir oldum.
Bak sen çok tatlı kız ya, baksana vurmaya kıyamıyorum. Bak tipe baksana ya Allah'ım ya.
Evet. Bunlara halk.
Ece ya, Ece Ece.
Halk genelinde ama sen <laughs> kendin bilirsin ya.
Ya, ayıp be kardeşim.
De yengene de öyle demez.
Lan. Nasıl oldu?
Ne ara geçti ama. Kaya kaya geçti herhalde. Hı? Tam bu şey kanka.
Nasıl ya?
Bizim Berkanlık amına koyayım. Tam Berkanlık.
Tamam.
Bir dakika dur dur. Bir şey diyeyim.
Mal. Geri zekalı.
Target down! Reloading!
Na, bak Atakan'la V S atarken nasıl oynuyorsan bundan da öyle oynayacağım diyecektim.
Quit. Quit.
Bekle. Lan çıkamıyorum.
Bana düşmanlık yapay lan Enes.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoda arkadaşlar Omegle'den kız bulduk. Daha aşık oldum. Ondan sonra kızı geçtim. Geçtikten bir, bir saat sonra falan değil mi beyler? Yarım saat bir saat sonra.
Aynen aynen. Aynen.
Yarım saat bir saat Omegle'de takıldım ve kızla yine denk geldim Ece ile.
Sözde.
Bir daha aşık oldum. Ondan sonra V S attık. Ee, bu videonun başında muhtemelen Omegle'den tanıştığım kızla falan filan uydururum şeyler. Arkadaşlar izleyen destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda Omegle serisi gelsin mi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın, Allah'a emanet olun. Bay bay.